Sevgili dostlar merhaba. Hızlıca ostim hissesine bakacağız. dört saatlik grafikte bakıyoruz. Keltner kanallarında orta bandı bakın kaybetmiş. Bu e, satış baskısı devam edebilir demek. Peki kabaca neresi olabilir? Alt band bakın e, şu trend çizgisiyle sık sık temasların geldiği trend çizgisiyle öpüşmüş adeta. E, kabaca yani dokuz virgül seksen yedi, dokuz virgül seksen sekiz veya dokuz virgül doksan oralara doğru bir satış baskısı demek. Yani aşağı yukarı. Peki kaybederse aşağıda bakın şurada zamanında destek olmuş. Şu sert düşüşte tepki aldığı dokuz virgül elli iki var. İşte burası çok önemli. Onu şu şekilde göstereyim. Eğer dokuz virgül elli ikiye şu yükselen kanalın içindeyken eğer temas ederse daha iyi olur. Eğer oraya kadar biz e, satış baskısı göreceksek, değil mi? Kanalın içindeyken temas etmesi daha iyi olur. Aksi halde diyelim ki şöyle düştük. Şuradan tepkiyi aldık. Şurada direnç var. Bakın flu bölgeler belirgin değilse e, zayıf direnç, zayıf destek, belirginse güçlü direnç, güçlü destek olur. Üzerindeysek destek olur, altındaysak direnç olur. Şimdi şu ince flu bölgenin altında hissemiz. Geldi satış baskısı alt band ve şu trend çizgisine doğru bir temas. Kafayı buraya vurdu, aşamadı diyelim. Satış devam etti. Yayıla yayıla gidiyor. Şu alt banttan, yükselen paralel kanalın alt bandından tepkiyi aldı. Şuraya çarptı. Değil mi? Yayıla yayıla sağ tarafa doğru yayılarak düşüşünü devam ettiriyor diyelim. Şimdi dokuz virgül elli iki desteğine şu kanalı kaybettikten sonraki bu yükselen bir trendtir, e, kanaldır. Bunu kaybettikten sonra gelirse kötü olur. Eğer dokuz virgül elli ikiye uğrayacaksa kanalın içindeyken uğrasın isteriz. Güzel bir tepki alabilir. Tabii ki de kanalı kaybettikten sonra da tepki alır ama iş işten geçmiş olur. Şuraya vurur tekrar alt banda. Kendisini içeriye atmak ister. Atamazsa satışın sertleşmesini beklerim. Buraya kadar. dokuz virgül on altıya kadar. Şurada kulp var. Şurada fincan var. Fincan kulbun direnç hattına doğru dokuz virgül on altıya doğru gelir. Ee, oralarda alım yapılabilir mi? Bir miktar alabilirsin. Bir miktar alabilirsin. dokuz virgül elli ikiye doğru ivmelenecektir. Baktın attı üzerine güçlü bir görüntü verdi. Yine alabilirsin. Güçlü bir görüntü verdi. İhlalden bahsetmiyorum.
Yine alabilirsin, ekleyebilirsin. dokuz virgül elli ikideki sağlıklı görüntü zaten şuralara kadar, yani bu kanalın içine atmaya kadar gidecektir. Oldu da kanalın içine attı. Baktın güçlü bir görüntü veriyor. Yine alabilirsin. Şayet e, kanalın içindeyken dokuz virgül elli ikiye uğrarsa olabilir yani. Şöyle bir düştü. Buradayken uğradı. Burada güçlü tepki gelebilir. Bakın gelebilir. İlla şu alt banda uğrayacak diye bir şey yok. dokuz virgül elli iki çalışabilir burada. Şu şekilde cereyan edebilir iş. Şöyle yükselen kanalın içinde, yani şu iki kanalı yükselen kanal olarak düşünelim biz şu ikisini. Bunun içinde bir müddet gidebilir. Yapabilir yani şu şekilde. Hatta şu zayıf direnç destek bölgesi çalışabilir bile arada ya da tekrar bu şekilde şuralara doğru işte. Yani buna benzer, illa birebir değil de ben sadece e, çizerek anlattığım için illa benim çizdiğim gibi gitmek zorunda değil yani. Aşağı yukarı kanalın içindeyken, şu yükselen kanalın içindeyken dokuz elli ikiye uğrarsa ne yapabilir onu anlatmak istiyorum. Sağlıklı olur. Ama yükselen paralel kanalı kaybettikten sonra ilk çizimimdeki gibi dokuz elli ikiye uğrar. Sonra tepki alır, atamaz kendisini içeriye, atamaz. O zaman bakın satışlar sertleşir. Hele hele e, şu fincan kulbun direnç hattı olan dokuz on altı oradan tepki gelmezse son kale, bakın söyleyeyim burası. Yani e, sekiz virgül seksen iki sekiz virgül seksen üç gibi şu flu bölgenin tabanı. Şu flu bölge son kale. Burayı kaybettiği anda çok sevimsiz işler olur. Bakın çok boş. O yüzden hiç buralara gelmeden kabaca sekiz virgül doksan yedi sekiz virgül seksen iki aralığı gibi diyelim kabaca. Hiç bu bölgeye gelmeden en kötü senaryoda dokuz virgül on altıda, en kötü senaryoda dokuz virgül on altıda e, tepki alsın isteriz. Çünkü buraya gelirse stresli olur. Şu bölgeyi çünkü kaybederse çirkinleşir iş. Ama henüz oralarda değiliz. Ben diyorum ki dokuz virgül elli iki görülecekse, özellikle altını çiziyorum, şu kanalın içindeyken görsün. İş işten geçtikten sonra yayıla yayıla düşüp sonra görürse iyi olmaz. O zaman yükselen paralel kanalı kaybetmiş oluyor. İşe yaramaz yani. Gelir vurur kafayı buraya, atamaz kendisini içeriye, sertleşir satış.
Umarım anlaşılmıştır. Burada en kritik seviye işte dokuz elli, dokuz elli bir, dokuz elli iki gibi oralar. Oralardan şöyle kabaca ne diyelim biz ona? yirmi beş Şubat diyelim hadi kabaca. Yani yirmi beş Şubat'a kadar düşüşünü sürdürecekse dokuz virgül elli ikiye yirmi beş Şubat öncesinde gelsin isteriz. Sonrasında gelirse işler çirkinleşebilir. Atamaz kendisini içeriye. Satışlar sertleşir. Burada küçük yatırımcı tırnaklarını yer. Çünkü burası artık e, son dayanığı küçük yatırımcının. Burayı kaybederse kötü olur yani. Umarım anlaşılmıştır. Keltner kanallarında orta bandın altında satış baskısı devam edebilir demek. E, Williams yüzde aralığı aşırı satım bölgesine bakın. Buralar hep aşırı satım bölgesi. Yukarılarda aşırı alım bölgesi. Coşkunun hakim olduğu bölgeler. Şimdi aşırı satım bölgesinde bir müddet devam edebilir satışlar. Mesela nasıl buradaki aşırı satım bölgesinde bir müddet takılmış burada. Buralarda bir müddet takılabilir. Yani hem Williams yüzde aralığı hem de Keltner kanalları her ne kadar yükselen paralel kanalın içinde olsa da hissemiz, şu ikisine baktığımda satış devam edebilir diyor. Evet, son kez söylüyorum. dokuz virgül elli ikiyi görecekse kabaca az önce baktık yirmi beş Şubat öncesinde en geç yirmi beş Şubat'a kadar görsün. yirmi beş Şubat'tan sonraki süreçte dokuz virgül elli ikiyi görürse işler tehlikeye giriyor. O zaman dokuz virgül on altıyı bekleyin derim. Şuradaki fincan kulbun direnç hattı. Yorumlar yapmayı, yayınları beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.